Milliyetçi Hareket Partisi Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Adayı Profesör Doktor Mevlüt Karakaya'nın oldukça yoğun geçen programının duraklarından birisi de Ankara ikinci Bölge Eczacı Odası'ydı. Ankara ikinci Bölge Eczacı Odası Başkanı Süleyman Güneş, Yönetim Kurulu Üyesi Nejdet Şenbaba, Sayman Candan Aydoğan ve Eczacı Odası üyeleriyle sohbet eden Karakaya'nın Ankara'ya ilişkin değerlendirmeleri ilgiyle dinlendi. Daha sonra Karakaya, oda binasının karşısındaki taksi durağına uğradı. Taksiciler Karakaya'nın ziyaretinden memnun kaldıklarını belirterek destek sözü verdi.